Merhaba arkadaşlar. Grafik animasyon dersi uygulama 1 aşamasındayız. Bir önceki videoda dikdörtgen seçim, dörtgen seçim, oval seçim ve altındakiler ve buradaki kement, çokgen ve manyetik seçim araçlarının nasıl olduğunu anlattım. Şimdi hızlı seçim aracı ve sihirli değnek aracı var. Videolarda ve derslerde gittiğimiz sıralama şöyle. Sizle de Drive'da bunları paylaştım. Uygulama 1, uygulama 2, 3, 4 diye her birinin içinde üstünde çalışacağımız dosyalar, resimler saklıdır. Bu dosya ve resimlerde çalışacağız yüksek çözünürlükte. Bunları da Drive hesaplarınızdan indirip yapacaksınız biliyorsunuz. Şu anda videomuza geçelim. Hızlı seçim aracı. Hızlı seçim aracı en fazla, en çok kullanacağımız seçim aracı olacak yapacağımız uygulamalarda. Hızlı seçim aracını seçtikten sonra yukarıda bir panel var. Her türlü biz burada neyi seçersek yukarıdaki panel ona göre değişiyordu. Ona göre özellikler çıkıyordu. Bu panelden fırçanın, seçim fırçasının boyutunu büyütüp küçültebiliyorum. Evet, bunu yaptıktan sonra seçimi yapıyorum. Örnek, herhangi bir şeyi seçmek istiyorum. Mesela burada kızın saçlarını seçmek istiyorum. Öncelikle şu seçimi iptal edeyim. Sağ tıkla seçimi kaldır. Bakın elimi şöyle gezdiriyorum. Mouse'a tıkladım. Tıklı halde gezdiriyorum. Bazen gezdirmeye bile gerek yok. Aralardan, ortalardan tıkladığımızda seçiyor. Bu şekilde. Fazla seçti mi? Evet, seçti. Bakın buraları fazla seçti. Buraları seçimden çıkarmak gerekiyor. İki yol var. Yollardan birisi yukarıdaki özellikler bölümünden eksiği seçmek. Seçimden çıkart. Eksiği seçip çıkarta çıkarta böyle sürüklemek, gitmek. Yukarıyı da aynı şekilde böyle gitmek. Sonra artıyı seçmek, normal şeye devam etmek. Bir diğer yol, örneğin fazla seçti burada. Ki en çok bu yolu kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü hız önemli. Buradan artı eksi artı eksi uğraşmak yerine elimi alt tuşuna basılı tutuyorum. Bakın buradayım. Elimi alt tuşuna basılı tuttuğum anda bu hemen kademe değiştiriyor. Eksiye dönüyor. Şöyle eksiye döndü. Elim hala şu an alt tuşunda basılı. Ben çekene kadar çıkartma işlemi yapıyor seçimden. Ta ki ben elimi alt tuşundan çekiyorum. Şu anda artık ekleme işlemine geliyor. Bak artık ekleme işlemi. Bunu şurada da deneyebiliriz. Başka bir yerde. Örneğin burada saçları yapacak olalım. Seçim aracını Şöyle seçim aracını arkadaşlar şuradan seçtim. Şöyle gezdiriyorum elimi. Bakın çok rahat bir şekilde aldı. Oldu, fazla da aldı. Dikkat ederseniz bir de ben buradan buradan gelişigüzel aldığımda diğer seçim araçları gibi tıklar tıklamaz buralar kaybolmuyor. Öbür videoda demiştik sadece hızlı seçim aracında bu işlem böyle yürümediğini söylemiştik. Evet, şu anda oldu. Ben burayı alırken şöyle şuralara fazla götürdüm ve buraları aldı. Tekrar artı eksi artı eksi yapmak yerine elimi alt tuşuna basılı tuttuğumda bak bu şekilde çıkartma işlemini yaptı. Tıklıyorum minik minik yanına. Burayı da tıklıyorum. Bu şekilde halledebiliyorum. Uygulamalar içinde en fazla kullanacağımız hızlı seçim aracı olacak. Burada yolu seçecek olayım. Yolu şöyle aldım, çektim. Aldım, çektim. Bakın gayet hızlı, gayet iyi sonuçlar veriyor. Yakınlaştırmak gerekebilir. Yakınlaştırdığınızda daha iyi ölçüm yapar. Alt tuşuna elimi basılı tutuyorum. Şurayı çıkartacağım. Çıkarttım. Alt tuşundan elimi çekiyorum. Burayı ekleyeceğim. Ekledim. Bu şekilde yapabilirim. Evet.
11 ayında dersim varmış herhalde.
Evet arkadaşlar. Diğer videoda da sihirli değnek aracını anlatacağım. Görüşürüz.